Merhabalar. Taze nanelerimiz oldu. Bahçemin değişik yerlerinde naneler var bu şekilde. Dört bir tarafında var. Nanelerimi toplayacağım. Yine şöyle taze taze toplayacağım. Bu şekilde tepelerinden. Ve sizinle müthiş bir sirke yapacağız. Taze nane sirkesi. Müthiş şifalı bir bitkidir nane. Bunun şifasını iki katı artıracağız. Bakın bu şekilde mis gibi. Ben böyle topluyorum ve kurutuyorum. Kışlık nanemi bu şekilde kurutuyorum. Çok çabuk kuruyor. Gölge bir yerde kurutuyorum ki rengi e, kaçmasın. Tam yemyeşil olsun diye. Şimdi nanelerimi topluyorum ve sonra birlikte işlem yapacağız sizinle. Evet, yeteri kadar nanelerimden topladım. Şimdi hep birlikte içeri girip sirkelerimizi yapalım. Sirke başlı başına büyük bir şifadır arkadaşlar. Bu sirkenin şifalarından muhakkak faydalanmaya çalışın. Çünkü yapması çok kolay gerçekten. Denemenizi isterim. Nane aromayla dolu bir e, bitki. dört litrelik bir kavanozum var. Ve nanelerimi de içeride yıkadım geldim. Şimdi sizinle birlikte sirkemizi kuralım. Çok kolay bir uygulama ile. on on beş adet nohutu yıkadım. Bir yemek kaşığı şeker koydum sirkeme. Ve bir çay kaşığı da tuz koydum. Ben tuzu sirkelerime her zaman koyuyorum. Bunun yanında siz limon da koyabilirsiniz. Ben bir tane portakalı soydum. Kabuklarını soydum. Yalnız birkaç tane ince portakalın kabuğundan da koyacağım. Müthiş bir aroma katıyor o da sirkeye. Bazen de limonla yapıyorum ben bu sirkeyi. Şimdi topladığım naneleri koyuyorum Tam cam kavanozuma. Sonra portakalları da koyacağım. Portakalları hafif sıkarak, hafif böyle sularını çıkartarak koyuyorum. Çok daha çabuk, kolay fermentasyon oluşuyor. Sirke daha kolay oluyor, oluşuyor. Sir, e, bu arada nanenin iştah kesici bir özelliği var. Ben ondan bahsetmek istiyorum size. E, sabahları aç karnına, eğer e, mide rahatsızlığınız varsa bile, alerjiniz yoksa, bunu söyleyeyim yalnız naneye karşı ya da herhangi bir sirkeye karşı olabilir.
Eğer alerjiniz yoksa sabahları aç karnına bir su bardağı su içerisine ben bir yemek kaşığı, bazen iki yemek kaşığı koyarak içiyorum. İştah kesici bir özelliği de var. Onu da söylemek istiyorum burada. Hemen başında söyleyeyim. Et yemeklerinde de kullanıyoruz bunu. Çorbalarımızda, salatalarımızda, cildimize tonik olarak müthiş bir cilt temizleyici özelliği de var. Bunu da atlamayalım lütfen. Ee, yine sulandırarak cildinizi temizleme özelliğine sahip bir e, sirke oluşuyor burada. Bu arada sirkemi e, tamamlamak üzereyim. Üzerine geçecek kadar da su koyuyorum. Suyu tamamlıyorum iyice. Kavanozun üzerinde dört parmak boşluk kalacak şekilde dolduruyorum. Ve en son olarak da üzerine sirkemizi ilave edeceğiz. Ev yapımı sirkem var benim, alıç sirkem elimde. Siz istediğiniz elinizdeki her sirkeyi kullanabilirsiniz. Bu sirkeden bir çay bardağı dolusu üzerine ilave ediyorum. Ve sirkemiz kurulmuş oluyor. Bir de karıştırma olayı var. Her gün sirkemizi havalandıracağız. Bakın temiz bir şeyle, metal olmasın yalnız. Bu şekilde karıştırarak her gün havalandıracağız ki sirkemiz güzel karışsın. E, hava alarak e, güzel bir aroma elde ederek sirkemiz oluşsun. Şimdi üzerini bir bez ile kapatacağım. Her gün sonra karıştıracağım sirkemi. Yaklaşık üç hafta sonra sirkem hazır olacak. Ben sanırım iki iki buçuk hafta sonra bunu kullanmaya başlayabilirim diye düşünüyorum. Çünkü havalar sıcak. Sirkemizi çok fazla güneş ve ışık almayan bir yere koyacağız mutfağımızda. Ve her gün havalandıracağız. Bu şekilde ağzını da bir bezle kapatacağız. Evet, tam iki buçuk hafta geçti. Her gün karıştırdım sirkemi. Artık sirkem oluştu. Sirke anası oluşmasını bekleyemem nane sirkesinde özellikle. Çok fazla beklemez nane sirkesi. Şimdi süzme zamanımız geldi. Ben bütün aşamalarını sizinle paylaşmak istedim. Sirkeyi başından sonuna kadar ne yaptığımı göstermek istedim sizlere. Evet, bir süzgeç yardımı ile süzüyorum sirkemi. Sonra şişeleyeceğim. Şişelere dolduracağım. Bu şekilde saklayacağım ve ben nane sirkesini buzdolabında saklıyorum. Çünkü o güzel aroması soğuk soğuk çok daha güzelleşiyor.
Bu sirkeyi e, hafif sulandırarak Türk kahvesi yanında içebilirsiniz. Müthiş bir aroması var. Deneyin derim. Şimdi şişelere dolduracağım. Sirkeleri doldururken size küçük de bir tüyo vermek istiyorum. Bu sirkeden küçük bir kaba doldurup kalorifer peteğinizin üzerine koyarsanız müthiş bir ciğer açıcı, kolay nefes almayı sağlayıcı bir hava oluşturursunuz evinizde. Çok faydasını görürsünüz, deneyin derim. Bunun yanında şundan da bahsetmek istiyorum ben. E, nanenin özellikle antibakteriyel bir yapısı vardır. Bundan dolayı da mide yanması, mide şişkinlikleri ya da e, bazen mide bulantısı ve kusma isteği olur. Onları da baskılayan bir özelliği vardır. Bunu da değerlendirmenizi isterim aynı zamanda. Mideye de çok faydalı. Evet, şişeleri doldurdum şimdi ve ağzını kapatıp buz. Ve müthiş mis kokulu şifalı sirkemizi nasıl kullandığımızı göstereceğim size. Bir su bardağı su içine bir yemek kaşığı, bazen iki yemek kaşığı bu şekilde koyarak sabahları içiyorum. Müthiş bir tadı var. Ve buzdolabına koyun soğuk soğuk için. Şifalar olsun efendim. Kanalımı lütfen takip etmeyi unutmayın. Sevgiler. Nane diş macunu sektöründen tutun da sakız, çay, krem gibi birçok sektörde birçok işe yarayan müthiş bir e, bitki aslında. Kendine has mentollü nane aroması ile hem ferahlık verir hem ağızdaki bakterileri de yok eder. Bunu da dipnot olarak söylemek istedim.